Sevgili arkadaşlar, Doktordan TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz şeker hastalığı. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Kronik bir hastalık olan şeker hastalığı, kandaki şeker miktarının artmış olmasından kaynaklanır. Beslenme ve stres bu hastalığın en önemli nedenlerindendir. Eğer şeker kontrolü yapılmazsa daha kötü boyutlara ulaşabilir. Komaya sokabilir ya da kalp ve damar sorunları, böbrek rahatsızlıklarının ortaya çıkmasını sağlayabilir. İlerleyen seviyelerde körlük derecesinde görme bozukluğu da oluşması muhtemeldir. Şeker hastalığında fayda sağlayacak gıdalar, besinler, yiyecekler ve bitkiler. Tahıllar. Kepek içeren tahıllar işlenmemiş olmasından dolayı glisemik endeksi düşüktür ve kan şekerinde ani değişiklikler yaratmadan enerjiye dönüşümü sağlanır. Bunun yanında işlenmiş gıdalarda glisemik endeksi yüksek olur, kan şekeri yükselir. Bakliyatlar. Suda çözünebilen besin lifi içeren bezelye, mercimek ve fasulye gibi gıdalar glisemik endeksi gıdalarıdır. Besin lifi içeren gıdalar şekerin kana karışma açısından süresini yavaşlatarak kontrol edilmesini sağlar. Omega 3 yağ asidi içeren gıdalar. Derin su balıkları alınan omega 3 şeker hastalığının neden olabileceği kalp ve damar hastalıklarından korunmaya yardımcı oluyor. Sebze ve meyveler. İçerisinde bulunan vitamin ve mineral değerleriyle besin lifi ve antioksidan içermeleriyle kan şekerinin sabit kalmasını sağlıyorlar. Portakal, karalahana, limon, lahana, ıhlamur, brokoli şalgamı, ıspanak, turp, greyfurt, çilek, böğürtlen gibi meyve ve sebzeler iyi gelen gıdalardır. Ancak konserveleri önerilemez. Tarçın, 1-6 arası tarçın tüketilmesi kan şekerinin yanında kolesterolü de düşürmeye etki etmektedir. Tip 2 diyabet hastalığında kalp krizinin oluşmasını önlüyor. Yağsız etler, alabalık, somon, sardalye, ringa, ton balığı, derisiz tavuk ve hindi karidesi gibi yağ oranı düşük etleri yemek kolesterolü düşürür ve kan şekeri seviyesini ayarlar. Zeytinyağı, İnsülin direncinin azalmaya yarayan zeytinyağı ayrıca kan şekerinin sabitlenmesini de sağlar.